Kavminden çok çekti. Hani siz yine hatırlarsınız, başına namaz kılarken Kabe'nin karşısında dedesinin bina ettiği, Hz. İbrahim'in bina ettiği Kabe'nin karşısında namaz kılarken mübarek başına işkembe koyanları hatırlarsınız. Hani kendi şehrinde, Seyyidina Hazreti İbrahim ve İsmail'in kurduğu Kabe'de, o Kabe'nin binalarının gölgelerinde gezerken başına taş toprak saçıldığını, haşa belki yüzüne tükürükler atıldığını, haşa dövüldüğünü, tartaklandığını hatırlarsınız. Hicret ettikten sonra bile rahat bırakmayanları hatırlarsınız. Habeşistan'a gönderdiği arkadaşlarının arkasından insan gönderip onları yeniden Mekke'ye celbetmek isteyen o Mekkeli'nin, o katı kalpli insanın kalp katılığını anlarsınız. Hicret ederken arkadan takip edip başına yüzlerce deve koyan, kinle sineleri atan Mekke müşriklerinin düşmanlıklarını anlarsınız. Bedir'de karşısına çıkan, Uhud'da pek çok sahabeyi şehit eden, Hendek'te gelip Medine'nin etrafını saran ve bu fırtınaların çoğunda ashabından çok sevdiği kimseleri o fırtınaların alıp götürmesine vesile teşkil eden Mekkeli anlarsınız. O Hamzaları, Mus'abları, İbn Cahş'leri hiçbir zaman unutamadı. Hatta vefatından az evvel yine görüyoruz. Onların başlarına dikildi. Selamun aleyküm dara kavmin mu'minin ve inna inşaallahu bikum lahikun dedi. Selamlarını takdim etti, ziyaret etti, yadı cemil olan o insanları andı. Onların anılması lazım geldiğini bize ihtar etti. Anılmalı o insanlar, onun yolunda olanlar, yol vuranlar, yolları şehrah yapanlar, Muhammedi ruhu sallallahu aleyhi ve sellem tam temsil edenler anılmalı, anılmaları lazım geldiğini de bize hatırlattı, ihtar etti. Mümkün değildi Hamza'yı, Musab'ı unutmaları. Ama onlar yapmışlardı. O günün eli kanlı insanları yapmıştı. Bir gün idbar ikbale dönmüştü. Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. O gün onlaraydı. Bir gün geldi, günler Allah günleri oldu, Efendimizin oldu sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah Resulü ışıktan ordusuyla geldi, Mekke kapısına dayandı, sardı, ihata etti. Kan dökmek istemiyordu. Mütevaziane Mekke'den içeriye girdi.
Korkuyorlardı. Ettiklerini bulacaklarından korkuyorlardı. Şirretlikten dolanıp başlarına dolanacağından korkuyorlardı. Hala tanıyamamışlardı. Bu 20 senelik onun mücadelesinde hala onu tanıyamamışlardı. Onun affı safına akıl erdirememişlerdi. Hilmini bilemiyorlardı. Onu tanıyan Hazreti Ali'ye müracaat etmiş ve öğrenmişlerdi. O karşılarına çıkıp benden ne bekliyorsunuz dediği zaman Ahul Kerim veya İbn-i Ahil Kerim, sen kardeşimizin oğlu veya kerim, şerefli bir kardeşsin diyeceklerdi. Veya Seyyidina Hazreti Yusuf'un dediği şeyi diyeceklerdi Hazreti Ali'nin talimiyle. Tallahi lekad âterakallahu aleyna. Kasem olsun ki Allah seni bize tercih etmişti. Sen üstündün ama biz bunu anlayamadık. Seyyidina Hazreti Ali tanıyordu ve bu yolu onlara Hazreti Ali gösterecekti. Onun için Allah Resulü Mekke'nin bütün kapıları açıldı. Başlardaki ayaklar ayağa inince, o mağrur başlar iki büklüm olunca, işte o zaman ente ahul kerim veya İbn-i Ahil Kerim dediler. Tallahi lekad âserakallah söylediler. Ve Allah Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem onlara izhebu entumut tulaka veya la tesrib aleykumul yevm yagfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin dedi. Bugün kınama yoktur. Bana ettiğiniz şeyleri yan sayıp dökecek değilim. Çektirdiklerinizi anlatacak değilim. Gidin, hepiniz hürsünüz diyordu. İşte o zaman anlıyorlardı. Ve böyle yapmakla kalplerin kapılarını bir kere daha zorluyordu. Belki en sırlı, en sihirli anahtarı kullanıyordu. Affedilmeleri düşünülmediği bir noktada onları affetmek suretiyle kalplerine taht kuruyordu. Ebu Süfyan'ın dediği gibi bütün direnmelere rağmen o buz gibi kalpleri eritiyor, taht kuruyor, onların gönüllerine giriyor. O en sert, o güne kadar en mütemerrit görünen insan bile hanımıyla birkaç dakika sonra gelecek, iki büklüm olacak, diz çökecek, o güne kadar nefret ettiği şeyi söyleyecektir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah ahir hayatımıza kadar, son saniyelerimize, aşirelerimize kadar bu mübarek cümleye sadakat içinde kalmayı bizlere lütfeylesin, muvaffak eylesin.